Son yıllarda hayatımızı oldukça kolaylaştıran sektörlerden biri olan bina yöneticiliğini ele almak üzere şu an İstanbul'da Bay Yönetim'deyim efendim. Yanımda da saygıdeğer Mustafa Bey ve Sertaç Bey var. Şimdi kendilerinden detaylı bilgiler alacağım sizler için. Ama önce kendilerini tanımak istiyoruz. Nasılsınız Mustafa Bey?
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Biz çok teşekkür ediyoruz. Güzel ağırlandık burada. Çok mersi. Önce isterseniz sizi tanıyarak başlayalım. Sonrasında da işleyişi öğrenelim sizden.
Teşekkür ediyorum. İsmim Mustafa Bayazıt. Ee, uzun yıllar üretim sektöründe faaliyet gösterdikten sonra beş yıl kadar evvel apartman ve site yöneticiliğine başladım. Ee, kurumsal bir şirketiz. Aile olarak çalışıyoruz. Ee, diğer çocuklarımı da e, beraberimde bu işte e, çalışabilmek için onları da ikna etmeye gayret ediyorum.
İşin hakkını veriyorsunuz yalnız.
Teşekkür ederim.
Gerçekten titizlikle çalışıyor Mustafa Bey. Şimdi detaylara değineceğim ama Sertaç Bey'i de çok kısa tanıyalım. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrar. Ee, benim adım Sertaç Bayazıt. Ee, İletişim ve Teknoloji kanadında yer alıyorum yönetim firmasında. Ee, günümüz değişen teknolojisini e, yönetim firmalarının içerisine entegre etmeye çalışıyoruz. Yönetmiş olduğumuz e, binalarda teknolojik gelişmeleri sağlamaya çalışıyoruz. Durumumuz bu şimdilik.
Biraz da gelelim apartman sakinlerine vermiş olduğumuz hizmetlerden. Bunları da sizden dinleyelim.
Ee, aslında şu, apartman sakinlerine e, aidat toplanması, hukuk, hukuksal destekler, sosyal yardımlar gibi projelerimiz var. Onun dışında e, sosyal mecradan ve sosyal mecralar üzerinden tanıtmış olduğumuz uygulamalarla onların takipleri var.
Hatta ve hatta faturalarına kadar sizler mi ödüyorsunuz?
Tabii tabii bizler takip ediyoruz, bizler ödüyoruz. E, genel giderleri e, bizler yapıyoruz.
Zor bir sektör ama değil mi? İnsanları, yani iletişiminiz sizin gerçi çok güçlü.
İletişim çok zor olabiliyor.
İkinizin de, Mustafa Bey'in de öyle, Sertaç Bey'in de öyle. Dolayısıyla da bu işin üstesinden kolaylıkla gelebileceğinizi düşünüyorum ama belli başlı sıkıntılar illaki yaşıyorsunuzdur.
En büyük sıkıntılarımız olayın başında e, kişiler çok ciddi bağlamda güvensiz yaklaşıyorlar.
Neler yaşıyorsunuz?
Yani bilhassa e, e, özel bilgilerini onlardan istiyormuşuz gibi algılıyorlar. Halbuki apartman yönetimi teknolojiyle yan yana. Yani bizler çok şeffaf ve e, net bir şekilde apartman yönetimi yapıyoruz. İnsanlar vermiş olduğu paranın nerelerde ve ne şekilde kullanıldığını bilebilmesi için e, internet ortamında kullanmış olduğumuz programlar bu parayı veren maliklerin paylaşımına açılıyor. Bu paylaşıma kişilerin girebilmesi için bize özel bilgilerini vermesi gerekiyor. Yani e, vatandaşlık numaralarını, T C kimlik numaralarını vermesi gerekiyor. Telefon numaralarını vermesi gerekiyor. Mail e, bilgilerinin, adreslerinin verilmesi gerekiyor. Ama e, maliklerimizde bir tedirginlik oluşuyor. Acaba bu niçin alınılacak falan diye oralarda biraz zorluklar çekiyoruz. E, bize verilen paraları internet ortamının olmuş olduğu her ortamda e, programa veya sitemize girerek e, nerede, ne şekilde e, karşı yani ödendiğini, bu paralarla neler yapıldığını veya ne için paralar toplanıldığını çok net bir şekilde görebiliyorlar aslında.
Her şey şeffaf efendim. Dolayısıyla da güvenebilirsiniz. Tabii profesyonel ellerle çalışmanız da gerekiyor. Çünkü suistimal eden insanlar da olabilir. Dolayısıyla da hep referanslara bakacaksınız. Bunlar önemli. Peki neden sizi tercih ettiler bugüne kadar ya da neden tercih etsinler? Şu anda bizi izleyen izleyicilerimiz var. Belki size çalışmak isteyenler de olabilir.
Bizi tercih etmelerinin asıl nedeni e, komşuluk ilişkilerini e, düzeltme rolümüz ol- oluyor olmuş olması. Teknolojiyi yakından takip edip teknolojiyi de kullandığımızdan dolayı insanların aklında herhangi bir soru işareti kalmayacak düzeyde bilgi paylaşımı sağladığımızdan dolayı olabilir. E, bunun dışında e, çevre düzenlemesi ya da apartmanla alakalı soruların, e, problemlerin bireysel girişimler yerine profesyonel şirketler ve kurumsal şirketler üzerinden çözüme kavuşturuluyor olmuş olması da bizi seçmek için sebepler.
Siz kendi işinizi bırakıp bu sektöre yeni yeni girmeye başlamışsınız. Peki öneriyor musunuz şu anda bizi izleyen, belki bu sektöre girmek isteyen izleyicilerimiz vardır. Neler söylersiniz onlara?
Onlara söylemek istediğim teknolojiyi hiçbir zaman bırakmamaları gerektiği. Dünya her gün biraz daha gelişiyor ve evriliyor ve bizim de e, Türkiye olarak e, mutlaka bundan nasibini alan bir şekilde devam ediyor olmuş olmamız gerekiyor. Ben onlara bunu tavsiye edebilirim en fazla.
Son sözlerinizi alacağım. Güzel akıyor sohbet ama e, ne yazık ki dakikalarla sınırlıyız. Bundan sonra neler hedefliyorsunuz, neler düşünüyorsunuz?
Şunu, apartmanında huzur sağlamak isteyen bütün maliklere şunu tavsiye ediyorum. Şartlar ne olursa olsun apartmanınızı illaki profesyonel yöneticilere yönetin.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin de son sözlerinizi alalım Sertaç Bey.
E, yasalara uygun şekilde davranıyor olmuş olmak, yöneticilerin ve apartmanda yöneticilik yapan kişilerin e, en fazla zorlanmış olduğu alanlardan bir tanesi. Dolayısıyla profesyonellikle tanışıyor olmuş olmak aslında yasalara uygun ve düzenli ve düzgün e, yönetim sağlamanın başında gelen e, işlemlerden bir tanesi. Dolayısıyla bizi arayın, biz yönetelim.
Efendim Mustafa Bey ve Sertaç Bey diyor ki siz komşularınızla çayınızı kahvenizi için, geri kalanını Bay Yönetim yapar diyor. E, kendilerine çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar.
Ben çok çok teşekkür ediyorum. Güzellikler kattınız büromuza. Sağ olun, var olun.
O bize ait efendim, o güzellikler, şeref duyduk biz de. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Bizler şeref duyduk.
Evet sevgili izleyicilerimiz, İstanbul'da Bay Yönetim'e konuk olduk. Mustafa Bey'e ve Sertaç Bey'e kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyor. Programa kaldığım yerden devam ediyorum.